Bismillah, elhamdülillah ve salat ve selam ala Resulullah. Karı koca birbirlerini elle tatmin edebilirler mi? Böyle bir şey yaptıklarında günaha girmiş olurlar mı? Kadın ya da erkeğin kendilerini el ile tatmin etmesi haramdır. Fakat birbirlerini tatmin etmeleri haram değildir. Haram olmasa da bunu nadiren bir farklılık olsun diye yapıyorlarsa bir nebze anlayabiliriz. Fakat sürekli bu yola başvuruyorlarsa bu doğru değildir. Doğal değildir. Evet, caizdir ama doğal değildir. Doğal olan cinsel birlikteliktir. Velhamdülillah.